Taktıkları pranga silahım oldu. Çok manidar değil mi?
Hepinize selamlar canlarım. Ben Modu bugün
Ne ektilerse onu biçecekler.
ormanda Sylas oynuyoruz. Bakalım sağ sol sağ sol burada. Blitzcrank de burada yanımıza yardıma geliyor.
Karmaşayı kucakla.
Çok iyi. Gayet iyi. Ben şimdi kendi kırmızıma gidiyorum. İki level olamadık ama olsun.
Karanlıkta geçirdiğim on beş yıldan sonra aydınlandım.
Kanka sen de çıkma yani. Bir kuş aldık diye şey yapıyorsun falan filan. Bakın Sylas Jungle aşırı güçlü. Bunu kesinlikle oynamanız lazım. Umarım buraya gelmezler.
Ben vatanı olmayan biriyim. Belki burası benim olur.
Viego falan buraya gelirse birazcık sıkıntı yaşayabiliriz şu anda. Base atıp şey alacağım. Ayakkabı alacağım bu arada. Ayakkabı diyorum.
Benim
Karamühür alacağım base atıp. Hemen ormanımı döneyim ben. Adam da kırmızısında şu anda.
kimseye hizmet etmem.
Galiba bizim şey engelli. Varus engelli. Ben öyle sezdim.
Efendilere ölüm.
Geldim geldim.
Büyücüler birleşin. Ben cezamı çektim.
Çok iyi.
Sen de çekmeye hazırlan.
B atacağım hemen. Buradan şeye gideceğim. Bottaki Scuttle'a gideceğim.
Saldır, geri çekil, toparlan, tekrarla.
Yani bu Varus'a zorla oyun kazandıracağız adama böyle diyeceksin ki ya kanka al artık şu oyunu ya. Şunu al yani kazan artık falan diyeceğiz.
Bir çocuğu mahkum ettiler. Ama bir katili serbest bıraktılar.
Hemen şu şeyi kuşumu alayım.
Bizim olanı alacağız.
Çok güzel.
Yetmedi.
Bana vermedikleri bir zarar kaldı mı?
Hemen şu adamın ormanını da alayım. Bu adam burada bu arada.
Koyunlara lider gerekir.
Nereye gittin lan? Adam kayboldu. Allah Allah. Neyse biz ormanımızı dönmeye devam edelim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bu yeni kanalın ilk videosu olacak. Yani bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sonuna kadar izlemenizde videoları beni yani en çok desteği öyle verebilirsiniz bana, öyle söyleyeyim size.
Devrim molozların arasından gerçek düzen doğacak.
Hemen şöyle elimizde buradan geçelim. Sylas'ın tek sıkıntısı ormanda ilk ilk şey yaptığınızda ilk dönerken zor dönüyor. Eğer bir counter jungle falan denerlerse, Xin Zhao'dur bir şeydir falan öyle şampiyonlar oynuyorsa, birebir potansiyeli güçlü şampiyonlar. Hemen şuradan geçelim. Engelli galiba ya.
Yoksulluk bitsin, yıkılsın hapishaneler.
Nerede bu Viego?
Ver bakayım.
Hop gel buraya. Çok iyi.
Bir hak eden biri.
Hemen burada aldık bunları. Hemen bot side'ıma dönüyorum.
Efendileriyle. Asıl canavarlığı şimdi görecekler.
Hemen bot side'e yürüyelim şuradan.
Büyücü olarak doğdum. Demacia beni bir suçluya çevirdi.
Neyse. Yetişemedik. Base atalım şurada.
Bazen kendine af çıkarman gerekir.
Şurada base atalım. Sıkıntı yok. Hemen top side'ıma çıkacağım. Top side'ımıza döndük.
Zehir avcısı beni sınamaya kalkmış.
Hemen şu top'a doğru çıkalım.
Rüzgar artık benim
Tamam. Rengar kesti onu zaten. Çok iyi.
Şöyle ben bir adamın ormanına doğru girmek istiyorum. Buraları döndü galiba ama. Galiba şurada. Çok güzel. Hemen şu Syndra'yı da keselim. Çok iyi oldu bu. Bota doğru dönelim. Hemen bota inelim. Bizim adama bir yardım.
Duvarların olmadığı bir dünya ne güzel.
Gayet güzel. Ben hemen rakip ormana doğru gireceğim.
Güçlerimi soğuk ölü parmaklarımdan
Buradan çıkalım ya. Buna yapacağım bir şey yok. Bu adamı reportlamak lazım ya. Nereden? Şöyle yapalım. Şunları üçünden de banlayalım. Mesajlarını da susturmayacağım bu arada, açacağım. Şöyle hemen ormanımızı dönelim biz. Çok moralimizi bozmadan. Güzel. Şöyle ben mid'e gideceğim.
İşte bir rehine.
Şöyle farmları alalım. Bunu, bu adama hiçbir şey kalsın istemiyorum ya. Aa, bizim botu öptüler. Direkt öldü. Gayet güzel. Şuradan gideyim bir ejder alayım. Buradan teyiyorum ki. Bana biraz yardım. Manam yok. Hemen bu adamın şeyine gireceğim. Mavisi var galiba. Ormanına gireceğim. Aha burada.
Tabakasını kesip alacağım.
Zorlama sırası şimdi bende.
Gel buraya, devam. Q atıp geri döneceğim bu arada. Aynen öyle.
Ayaklanın kardeşlerim.
Çıkalım ya. Ben adamın ormanına gireceğim. Şu adamın ormanını almaya devam edeyim. Bu counter jungle biliyorsunuz çok önemli düşük elo için.
Er ya da geç.
Hiçbir şey bırakmıyoruz adama.
Hiçbir zindan beni tutamaz.
Büyük ihtimalle burada adam. Çok iyi. Gidelim Yasuo'yu keselim biz. Hop, ver ona.
Sihir zincirlenemez.
Hemen şuradan bir mavimi alayım da. Öyle döneceğim. Bak bak kırmızıma gidiyor. Enayiye bak. Ben her türlü yakalarım ki seni.
Kralların diz çökeceği gün yakın.
<laughs> Enayiye bak ya. Benden alabileceğini düşünüyor. Geldim geldim.
İşte gerçek düzen. Parçalansın.
Hop. Kestik bunu da.
Sorunlar önce yapı taşlarına ayrılmalı.
Onlara asil köylü ayırmayan bir dünya göstereceğim. Sihrin eşit dağıtılması diyelim.
Hemen buradan çıkak.
Bir rakip katledildi.
Çok iyi. Hemen bota ineceğim ben.
Taktıkları pranga silahım ol. Hı, çok manidar değil mi?
<laughs> Bu adam oyun oynatmayacağım abi. Kendi takımım falan olsun. Bu adam böyle eğlenmesine, oyun oynamasına gerek yok. Gideyim bir de buradan para falan alır kuleden.
Kan ne kadar sütse o kadar tatlıdır.
İkinci kule çok gold veriyor. Şunu ben kendim alayım bari.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aha. Çok iyi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok iyi. Yani bakın adam eksik, bir adam eksik oynuyoruz, ona rağmen kazanıyoruz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kardeş kardeşi kıracak, baba oğul.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben base atacağım diyecektim. Oyun bitmiş lan.
Yerle bir etti. Destan yazdı.
Şu kafesi.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.